Arkadaşlar, Günahlar şehri Pattaya'dan herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Walking Street'teyiz şu anda.
Işığın devamı yok ama olsun.
Evet, işin devamı artık o kadar günahtan dolayı patlamış, bir daha da kimse düzeltmemiş. Yolu şöyle size bir uzaktan göstereyim. Nasıl kalabalık. Birazdan içeriği gezeceğiz. Muhtemelen bir yere de gireceğiz. Video çekmeye çalışacağız size girdiğimiz yerden.
Gece kulüpleri, barlar, eğlence, her şey burada.
Evet, gece kulüpleri, bar, A go go yerleri ne olduğunu bilmiyorsanız o noktaya geldiğimizde tekrar konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim.
Dün buraya geldiğimizde Tuğba çok güzel bir espri yaptı. Dedi ki hadi karı düşürelim. <laughs> Burada Pattaya'daki polisler duruyor arkadaşlar. Sürekli buradalar. Arada bir ruta çıkıyorlar caddenin sonuna başına doğru. Hangi ülkeden olduklarının bayrakları var üzerlerinde. O turistler gelsin diye, o ülkenin turistleri gelsin diye. Biz bugün Club 808 diye bir yere gireceğiz. Özel bir tavsiye üzerine. Bakalım içeride çekebilecek miyiz bir şeyler göreceğiz ama yürüyelim sonuna kadar caddenin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A go go yazıyor. A go go yazmasının nedeni al götür.
Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar, merhaba. Teşekkürler.
Her yerde Türk var.
Her yer Türk var, evet. Burada sihir yapan bir arkadaşımız var.
808 tabelası görünüyor buradan. First Class Clubbing yazıyor. Evet, A Go Go'dan bahsediyorduk arkadaşlar. A Go Go şöyle. İçeride görüyorsunuz kızlar var burada. Hepsinde bir numara var. İçeri giriyorsunuz. Kızlara da sipariş verebiliyorsunuz kendinize. Fiyatları da var. 18.000, 25.000, 15.000 falan gibi fiyatları var. Artık kendileri kategorize etmişler kızları. Onlara göre seçiyorsunuz, alıyorsunuz ve saatlik götürüyorsunuz. Artık nereye götürüyorsanız. İsterseniz yanınızda gezdirin. İsterseniz oturup beraber için. İsterseniz enteresan şeyler yapın. Artık karar sizin. Gördüğünüz gibi evet, buraya gireceğiz.
Şimdi 808'e gidiyoruz.
Ama önce caddeyi bir bitirelim. Dönüşte buraya gireriz. Buranın güzel olduğunu söyledi öyle. Şuradan yukarı çıkarız. Burayı görmüştük dün zaten.
Evet.
Dün zaten buraya geldik biz arkadaşlar bu arada. Bir gezelim görelim turu yaptık. Ne var ne yok diye. Dedik ki bugün çekime geliriz. Burası Türk restoranı. Bunun bir tanesi daha, bir şubesi daha var. Orada Akbey var bizim tanıdığımız. Phuket'teki Ozan'ın arkadaşı. Bakalım uğramaya çalışacağız onun yanına da. Gördüğünüz gibi her yer A Go Go. Ve tabii ki bitmek tükenmek bilmeyen 7-Eleven'lar. Her yerdeler. Virüs gibi adamlar. <laughs> Pattaya City Hub. <laughs> Pornhub. Pornhub gibi Pattaya City Hub yazmışlar. Aynı fontlarla. <laughs> Bir de burada en çok popüler olan şeylerden birisi ateş etme. Boncukla ateş ediyorsunuz arkadaşlar hedeflere ama değişik değişik silahlar var. Silah listesi elinize tutuşturuyorlar yürürken hemen yolda. İstediğiniz bir silahla bir şarjör boşaltıyorsunuz ama boncuk. Bu arada bu ülkedeki insanlar, yani bu ülkedeki demeyeyim de bu bölgede gezen insanlar Hintli, Arap, Alman, Rus, İngiliz hepsinden görebilirsiniz buralarda. Tabii Japon, Koreli falan filan var ama biz çok ayırt edemiyoruz onların hangisi hangisi olduğunu. Ama özellikle bazı mekanlar özel Hintler için açılmış gibi, Hintliler için. Gördüğünüz gibi Hintli dansçı var şurada bir tane. Bu arkadaşlar da burada. Burada alkol fiyatları bu arada çok pahalı değil. Özellikle club'larda falan Türkiye'ye kıyasla, Türkiye'deki ünlü mekanlarla kıyasla çok daha ucuz. Tabii yasal olduğundan beri her yerde uyuşturucu var, marihuana var. Yollarda satıyorlar, her yerde satıyorlar. A go go devam. Dövmeciler her yerde. Pimponlarla var arkadaşlar, pimpon şovları. Gitmedik. Çok da gidesimiz yok açıkçası. Video çekme şansı zaten yok da. İçerik de hoş değil tabii. Google'a yazarsanız Pimpon Show Thailand diye zaten size tam olarak ne olduğunu anlatacaklardır. Biz anlatarak videoyu kirletmeyelim. Buram buram uyuşturucu kokusu geliyor bu. <laughs> Iska. Aa gitti. Adam bize broşür uzatıyor. Broşür ters. <laughs> Tabii ki Türk dondurmacı. Selamlaştık dün. Buradan sonra A go go yer yok diye düşünüyorum. Bir yerden sonra daha fazla böyle restoran bar tarzına dönüyor. Hayret, 7-Eleven'dan sonra bir tane başka bir dükkan gördük. Bu caddede tuvaletiniz gelirse arkadaşlar 20 baht, yani 18 liraya falan geliyor. Haberiniz olsun. Masajları da Phuket'e göre daha ucuz. Phuket'te biz yarım saatine 150 verirken burada bir saate 200 falan alıyorlar. Ayak masajından bahsediyorum tabii. Golf arabasıyla polisler dolaşıyor. <laughs> Bundan sonrasında bir şey yok. Artık dönelim. Club 808'e bir girelim.
Yorulduk, yorulduk.
Yorulduk. Bugün çok uzun bir gündü gerçekten. Sabahtan beri dışarıdayız.
Çok sıcak bir de.
Yani öğlen 12'den beri dışarıdayız. Bir iki saat dinlenebildik. Geri kalan da full hareket halindeydik. Yarın da benzer bir gün olacak. Sonraki gün de benzer bir gün olacak. Sonraki gün de benzer bir gün olacak. <laughs> Full doluyuz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışacağız size. Şimdilik görüşürüz. 808'in içinde bir şey çekebilirsek size çekeriz. Çekemezsek yarın görüşmek dileğiyle.
Evet, biraz eğlenelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.